E, resmi gazetede yayınlanan kararla artık otoyollara, köprülere ayrılan bütçe kamuoyu tarafından öğrenilmeyecek.
Evet. Evet. Evet.
Sizce nedendir?
Ya nedendir? Millet uyutuluyor burada. Nedeni medeni bu. Yani şöyle bir gerçek. Şu andaki hükümet, şu andaki hükümet yapmış olduğu dalaveleri, dalaveleri kimse öğrenmesin diye o yüzden bu kanun çıkmış vaziyette.
Bu anlamda güven mi yitirir iyice vatandaş?
E, güven yitirir tabii ki güven yitirir.
Kamuoyuyla böyle bir karşılığı mı olur?
Aynen öyle.
Anladım. Şey yapılıyor.
Gizlemek adına, örtülemek adına ve aynı zamanda milleti uyutmak adına.
Peki vatandaşa sağlayacak bir yararı olabilir mi bunun?
Hiçbir yararı yok, aksine zararı var.
Anladım.
Yani hükümeti bırakalım, hükümeti bırakalım. Normalde bir apartman dairesine gelelim. Hükümet dediğimiz apartman dairesi yöneticisidir.
Evet.
Apartmanda oturan yirmi tane daire varsa, yirmi tane daireden aidat alıyorsa, bu apartman yöneticisi de bunları nereye harcadığını ben öğrenmek zorundayım.
Hı hı. Anladım.
Ha, bunu öğrenemiyorsam bunda bir art niyet var demektir. Bir çapanoğlu var demektir.
Güvensizlik mi yaratır?
Yani işin özü o.
Artık devletin otoyollara, köprülere ayırdığı bütçe kamuoyu tarafından öğrenilemeyecek.
Sebebi?
Bu sunulmayacak kamuoyuna. Sizce nedendir? Biz de soruyoruz vatandaşa.
Bazı, bazı şeyleri saklamak için herhalde.
Öyle mi?
Herhalde.
Var mı sizce öyle bir şey? Olabilir mi?
Olabilir tabii, neden olmasın?
Güveniniz yoksa yok mu? Güveninizi mi yitirdiniz?
Yok, yok, şu andan itibaren kalmadı artık.
Yani sizin vergilerinizle bu bütçeler belirleniyor vatandaşın cebinden.
Evet, evet, evet.
Bu anlamda hiçbir faydası olabilir mi peki bunun?
Hiçbir faydası olmaz.
Öyle mi?
Çalmak çırpmaktan başka hiçbir şeye faydası olacağını sanmıyorum.
Cebe indirdikleri parayı öğrenmesinler diyedir.
Öyle mi?
Bence öyledir kardeşim.
Gerçekten de bu anlamda mıdır? Yani
Ben yani o soruya karşılık ben öyle düşünüyorum.
anladım.
Çünkü o kadar çok var ki cebe indirilen paranın haddi hesabı yok.
Bu sizin paralarınız bu arada. Yani vatandaşın vergisi bunlar.
Tabii canım, senden benden kesilen vergiyle. Ben fabrikada çalışıyorum, benden dünyanın vergisini kesiyor. bin elli sekiz lira vergi kesmiş geçen aydan. Nereye gidiyor?
Bunu gizlemek için mi sunulmuyordur? Yapılan her şey.
Büyük bir ihtimal.
Yani çoğu al- alanda.
Büyük bir ihtimal.
Öyle mi?
Büyük bir ihtimal.
Güveniniz kalmadı mı peki şu anda?
Ya güven, güven neyde var hacı? Güven hiçbir şeyde yok.
Anladım.
Vallahi bilmiyorum da yanlış anlamayın da zaten ben bu konulara biraz negatifim.
Neden?
Niye? Zaten yol yapılıyor, köprü yapılıyor, üst geçit, alt geçit yapıyor. Hepsi yap, işlet modeliyle paralı bir şekilde yapılıyor. Bu saatten sonra bilsem ne olur, bilmesem ne olur. Geçmiyorum da, vermiyorum da.
Anladım. Sizi peki ilgilendirmiyor mu?
Beni hiç ilgilendirmiyor. Şu Türkiye'de olan hiçbir şey beni ilgilendirmiyor.
Peki bu yap işlet modeli, yap işlet devret modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bu şekilde bir devletin nasıl bir kazancı olabilir?
Ne diyeyim yani, verilen vergilerle yapılan köprüler bana geri parayla dönüyorsa ben ne diyebilirim size? Ne dememi istiyorsunuz? Yani söyleyin bana, bir şey dememi istiyorsanız söyleyeyim. Ama benim verdiğim vergiyle yapılan yol köprüden ben parayla geçiyorsam Ya şimdi
Bir de artı devlet kazanmıyor. Yani yapan firma.
hepimiz biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Devletin kazanmadığını da, yani şimdi benim söylemek istediğim televizyon kanalı değil de burada baş başa olsaydı söyleyeceğim çok şey vardı da.
Abi televizyon kanalı değiliz, YouTube kanalıyız.
Ya olsun, YouTube kanalı da YouTube'da da yayınlanacak.
Sen saygı içerisinde her türlü eleştirini yapabilirsin.
Bunu o da istiyor. Ya hayır. İşte ben e, saygı dışına çıkmak da istemiyorum.
Yok, çıkma zaten.
Ha, o yüzden e, sıkıntı yok. Ben devlete vergimi ödeyen sade bir vatandaşım. Çalışırım, vergimi öderim, maaşımı alırım, evim ekmeğimi alırım. Alabiliyorsam.
Peki bu vergiler konusunda güvensizliğiniz ortaya çıkarsa siz de ne düşünürsünüz? Yani sizi nasıl etkiler?
Ben açık konuşayım. Bundan öncekilere de güvenim yoktu. Bundan sonra bunlara da güvenim yok.
Bu değişmez mi peki abi?
Bundan sonra gelecek olan güven... Türkiye'de hiçbir şey değişmez.
Neden?
Değişmez abi. Zihniyet farklı. Zihniyet tüketiciyle yukarıdakilerin zihniyeti çok farklı.
Anladım.
Ha şimdi çıkılıyor televizyonlarda işte bu fakirin bir yüzüğü var. Ee, şu olursa bu olur, bu olursa şu olur. Ee, zengin olduysa fakir fakirse hala çalmasını bilmiyordur. E şimdi demek ki çaldın, zengin oldun. Ne, ne diyeyim yani, diyecek başka bir şey var mı?
Anladım. Anladım.
Bunun amacı nedir? Sayın bizi yöneten insan istediği gibi her türlü naneyi yiyecek. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Vatandaş bunu bilmeyecek. Ama burada suçlu kim diye sorarsam bence vatandaş.
Öyle mi? Neden vatandaşta suç vardır?
Şimdi bizim dinimizde şöyle bir tabir vardır. Nasıl yönetilmek isterseniz size öyle idareci göndeririz diye bir tabir vardır.
Evet.
Yani bunu tamam desteklemedik ama ben kendim şahsım adına oy vermedim ama malum şu anda şurada on kişiyi çevir. sekiz tanesi dokuz tanesi bu hükümete şu anda oy verdi.
Millet bunu hak ediyor mu?
Tabii tabii.
Böyle yönetilmeyi hak ediyor mu?
Tabii mutlaka mutlaka. Çok güzel söyledin kardeşim.
Ki galiba Hazreti Muhammed'in hadisi diye biliyorum ben söylediğiniz sözü.
Aynen öyle kardeşim. O yüzden kimsenin ağlamaya hakkı yok yani. Anlatabiliyor muyum? Tabii bunun yanında ne vardır? Şöyle bir tabir vardır. E, kurunun yanında yaş dayanıyor hesabı.
Evet.
Biz de arada kaynayıp gidiyoruz. Yapacak bir şey yok yani.
Peki nereye var- varabilir sizce bu güvensizlik? Yani bu, bu tarz bir yaklaşımla ülke nasıl yönetilir?
Vallahi güzel kardeşim. Yani e, ben şimdi bunları söylerken bu hükümetin...
Mesela iki bin yirmi üç hedefleri vardı Türkiye'nin.
Evet. Evet.
Hani iki bin yirmi üçte şahlanacaktı Türkiye. Büyük bir konumda olacaktı.
Evet.
Pandemi mi engelledi sadece bunu?
Hayır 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 öyle bir şey yok. Şimdi hırs, hırsıza şimdi hırsıza sorduğun zaman şöyle bir tabir kullanılır.
Yani az kaldı iki bin yirmi üçe. Şu an iki bin yirmi üç, üç iki yıl.
Der ki önce bakar ki ya abi işte mağdurdum. Evde çocuklarım açtı. Anlatabiliyor muyum? İşte çalışamıyorum falan filan. Bu süreçte böyle ilerliyor. Şimdi bundan önceki seçimlerde hatırlayacak olursak eğer dış güçler bizi engelliyor. İşte FETÖ bize şöyle yaptı. Şimdi de iki bin yirmi üç politikası. Yani iki bin yirmi üç değil iki bin elli de gelse kardeşim kimse kimseyi kandırmasın. Hiçbir şey olmaz yani. Anlatabiliyor muyum? Bu insanlar bu işi yürütemiyorlar yani. Ama halkın bunu görmesi lazım.
Peki halk bunu göremiyor mu hiçbir şekilde?
Görmüyor. Bence, bence görmüyor.
Görmemesinin sebebi nedir peki?
Neden görmüyor? Mesela emeklim benim bin liraya tav oldu. O ondan görmedi. Öbürü dedi ki ben işte kimseyi kandırmaya gerek yok yani.
Ama o
Hayal görmeye gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Yeter kardeşim. Niye yeter? Ya şahıslardan bırak bu ülke bütün değerlerini kaybetti. Yani bütün bizim itibarımız, şerefimiz, namusumuz.
ama tam tersi, tam tersi söylem olarak hep Politika olarak söylemde yerli ve millilik dili var.
Anlatabiliyor muyum? Tamamen bitti yani. Tamamen bitti. Evet. Evet. Hayır, hayır, hayır.
Yani işte vatanseverlik, yerli ve milli, işte bütün bütün etrafımızda düşmanlar var.
Hayır kardeşim. Millilik o mu ya?
Biz bunlara karşı savaşıyoruz. Amerika'ya karşıyız. İşte falan gibi bu, bu tarz söylemler var. Bunlar niye söyleniliyor o zaman?
Canım kar canım kardeşim, bunların hepsi taktiktir yani. Anlatabiliyor muyum? Bugün bugün güreşçiler güreşe çıktığı zaman birbirlerinin oyunla yenerler.
Nasıl bir taktik?
Yani bunlar da bu halkı böyle yendiler yani. Bir kaldırdılar, ellerini kaldırdılar. Allah'ım bizi affetsin, millet bizi affetsin FETÖ muhabbetinde. Anlatabiliyor muyum? Şu anda da böyle taktik uyguluyorlar.
Peki gerçekten de bu ülkenin çıkarını düşünen kimse yok mu bu ülkede şu anda?
Ya illaki vardır kardeşim. Yani çünkü bu ülkede sadece dört tane beş tane parti yok.
Evet.
Dünyaca parti var yani.
Parti dışında da, yani ille parti değil tabii de.
Şahıs olarak tabii canım, biz vatan, ben şu anda ben kendim vatandaş olarak, bu ülkenin vatandaşı olarak ben bu ülkeye üzülüyorum yani.
Anladım.
Ben baştaki şahıslara üzülmüyorum. Neden? Onları cebini doldurmuş, onlara bir şey olmaz.
Abi normaldir abi, şu hük- hükümete baksana abi, dolar olmuş on milyon lira, euro olmuş, altın olmuş beş yüz milyon lira. Yani ne bekliyorsun abi? Yani bu hükümetten şu an sen ne bekliyorsun abi? Yani halka ne yaparsa halka hak ediyor şu an yani. Başka hiçbir şey değil yani.
Neden hak ediyor ve ne amacı vardır hükümetin bunu yaparken?
Ya hükümetin ya vat- her şey gizli abi.
Vatandaş niye öğrenmesin?
Ya her şey gizli. Şu an hiçbir şey yani açıklamıyor ki. Şu an hiçbir şey açık değil ki abi. Yani şu an hiçbir şey açıklamıyorlar. Yani kimi boşu boşuna on sene yirmi sene cezaevinde yatıyor. Hiçbir suçu olmadığı halde. Yani şu an hükümet berbat bir halde yani. Şu an herkes bitmiş halde. Bak biz pazarcıyız, şu an bitmiş bir haldeyiz ha. Yani pazarlarımıza çıkamıyoruz. Halden mal alamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Şu an çalışamıyoruz yani. Sigortalarımızı yatıramıyoruz. Şu an sigorta bir milyar yüz on milyon olmuş. Dört tane elemanımız var. Şu an hiçbir şey yapamıyoruz yani ha.
Niye bildirilmiyor vatandaş? Neden bu haber haberden haberdar olmuyor?
Neden acaba? Biz de onu soruyoruz.
Çünkü vatandaş bir şekilde sağlıyor.
Nasıl?
Sağlıyor.
Nasıl sağlıyor? Anlamadım.
Bizlere bir koyun koyun farz edin.
Ha, sağlıyor, sağıyorlar vatandaş.
Evet.
Anladım.
Çünkü her yerden vergi, her yerden vergi. Elektrik faturası vergi, doğalgaz faturası vergi.
Vatandaşlar su, süt bitmiyor mu? Hiç.
Vatandaş da artık kurudu kemik kaldı.
Anladım.
Vatandaş artık yani bankalara kuyruğa girmeye başladı. Her yerden pandemi parası almaya çalışıyor. Kendisini kurtarmaya çalışıyor. Krediye battı.
Şimdi e, sadece otoyollara ayıran bütçeden değil, ülke genelinde yaşadığımız hiçbir şeyi öğrenemiyoruz.
Öyle mi?
Aldığımız hiçbir bilgi doğru değil. En basitinden pandemiyle ilgili e, şu anda aldığınız vaka sayıları, ölüm sayıları sizce ne kadar doğru?
Vaka sayısı mı?
Ben inanmıyorum.
Hı hı.
Ha, inanan e, saklamaları e, neden saklarlar?
Yani gerçekten de bununla ilgili bir çalışma yapıp gerçekleri sunmuyorlar mı?
Çünkü e, sokakta bir ekmeğe muhtaç, insanlara ekmeğe muhtaç edip ondan sonra da otoyollara şu kadar para ödedik demektense bunu gizlemek kadar güzel bir şey yok. Devlet yönetenler el yordamıyla devlet yönetmeye çalışıyorlar.
Anladım.
İşte sen ben aramızda e, dedikoduyla bir şeyleri kendi kendimize geliştiriyoruz.
Hı hı.
Günün birinde birisi çıkıp doğru bir şey söylerse emin değiliz.
Hı hı.
Ha, söylemezlerse de zaten söylemiyorlar. Yani her türlü bilgi saklanıyor.
Anladım.
Sadece otoyollara ödenen ücret.
Bu anlamda devlete dair, yani devleti yönettikleri için güveniniz kalmadı mı?
Güven meselesi. Hiçbir şekilde. Şu anda güveniyorum diyenlerin hiçbirisinin de samimi olacağına inanmıyorum.
Bugüne kadar eğer e, Türkiye'de yapılan otoyollar olsun, işte e, şehir hastaneleri olsun vesaire gibi yatırımlar eğer yap işlet devret modeliyle yapılıyorsa, peki bizim ödediğimiz vergiler nereye gidiyor merak ediyorum. Yani bizim
Şimdi işte bu özellikle otoyol ve köprü için ayrılan bütçeler artık vatandaş tarafından öğrenilmeyecek.
şimdi yani bizim bu koskoca Türkiye Cumhuriyeti e, bir otoyol, bir köprü yapmaya müktedir değil mi? Ben onu anlamaktan zorluk çekiyorum. Yani burada her yıl bu kadar veya ayda bir sefer bu kadar e, yapan şirketlere para ödeniyorsa veya bunun maliyetini iki kat veya üç katı kadar yirmi yıl içinde mi on yıl içinde mi bilmiyorum. E, eğer ödeniyorsa neden bu devlet kendisi yapmıyor?
Hı hı.
Neden fazla fazla bu paralar aktarılıyor bu şirketlere?
Kendi yapmayı geçtik abi.
Ben merak...
Artık verilen bütçe bile öğrenilemiyor. Yani kamuoyu tarafından öğrenilemiyor.
Yani şimdi şöyle bir şey var.
Bu, bu neden olabilir sizce?
Bu bizim Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan seksen üç milyon vatandaş. Yani bunu e, şeffaflıktan kaçırmaması lazım. Özellikle bizim bizi yönetenler.
Cevabım şu olabilir. Yani yüksek miktardaki paraları göstermemek olabilir.
Niye göstermek istemiyor?
Neden gösterme?
Çünkü vatandaşın vergisi bunlar genelde.
<laughs> Yani şu an vatandaşın hiçbir umudu kalmadı ki abi be.
Neden?
Neden? Çünkü yaşayamıyoruz artık. Dışarı bakarak özenerek yaşıyoruz. Gençler olarak ben mesela umutsuz ve kederliyim yani, <laughs> anladın mı abi? Öyle yani. Ben gizlendiğini biliyorum, tahmin edebiliyorum. Çok fazla paraların akta yani kendi yandaşlarına, arkadaşlarına, akrabalarına gittiğini de görüyorum. Hani adamlar kanıtlarıyla sunuyor zaten bunu. Muhalefet de sunuyor, herkes sunuyor. Öyle abi yani ben
Peki bu güvensizlikle bu ülke nereye kadar gidebilir?
bu güvensizlikle bu ülke iç savaşa doğru gider abi.
Yani bu... Anladım.
İnşallah gitmez. Allah'ın izniyle inşallah gitmez.
İnşallah.
Ama gidebilir.
Anladım.
İnsanlar isyan edebilir yani. Çünkü aç kaldığı zaman adam ne yapsın? Bak intiharlar oluyor, cinayetler oluyor. Yani tuhaf tuhaf işler oluyor. Normalde fazla yoktu bu ülkemizde ama artık çok fazla olmaya başladı. Ekmek götüremeyince adam evine çıldırıyor, dışarı çıkıyor yani. Ben olsam ben de yaparım.
Anladım.
Çok yanlış hareketler bunlar. Çok yanlış, tabii yanlış hareketler ya, bilelim.
Yanlış mı? Neden yanlış abi? Neden yanlış?
Bizim vergimizden bütçe tamamlı oluyorsa he, biz de bilelim nereye harcandığını bilelim.
Öğrenmeli mi vatandaş?
He, öğrenmeli tabii ya.
Öğrenmeli mi nereye gittiğini vesaire?
Ya nereye harcandığını bilelim. T R T. T R T bana ne faydası var?
Anladım abi.
He?
Teşekkür ederim.
Vallahi o konuda bilgim yok ama çok saçma geldi bana. Vatandaş her türlü öğrenmeye açık olması lazım bana göre.
Anladın mı? Bir insan olarak bizim her şeyi öğrenmemiz lazım. Bu sadece bu şeyde değil. E, Türkiye'de, Avrupa'daki bütün herkes öğrendi ki bu Türkiye'de buna malum, buna e, eşdeğer olması lazım bir yerde. Nedenini bilmiyorum. Neden nasıl olur bilemiyorum.
Peki bu güven sarsar mı? Böyle bir şey vatandaşta, kamuoyunda. Hani çünkü sonuçta bunlar vatandaşın vergileri tarafından bu bütçeler hazırlanıyor.
Sarsar. Dev, devlete güven azalır.
Ama bütçe nereye gidiyor, ne yapıyor hiç öğrenilmiyor yani, sunulmayacak vatandaşa.
Açık söyleyeyim. Nereye gidiyor? Ya işte ya zamanında e, Tansu Çiller de yaptı, bütçeyi gizli yaptı ama nereden nereye geldiler? En de sonunda bilmiyorum ama yani nereye kadar varırlar ya, anladın mı ya? Bir yerde insanlar.
Nereye varabilir abi bu, bu şekilde yaklaşımlar? Faydası olabilir mi ki bunun?
Vallahi faydası olup olmayacağını bu e, toplum karar verir. Seçimle verir. Yani böyle şeyle değil yani.
Anladım. Seçimle değişir mi peki sizce bu ülkede bir şeyler?
E, ya bir yerde insanlar artık hayvan değil ya. Bir yerde insanlar göz açılır artık yani.
Anladım.
Anlatabildim yani.
Nasıl diyeyim sana? Devlet biraz daha çalışacak. Milletçe beraber olacağız. Diyelim İYİ Parti, AK Parti, ee, nasıl diyorlar ona? İYİ Parti. Hepsimiz böyle birlik olursak bu iş olacak.
Ne olacak?
Yol, yollar mollar yapılacak yine. Terminaller güzel olacak. Her şey yolunda olacak. Ama her şey iyi olacak. Kısmetse.
Anladım. Tamam, teşekkür ederim. Hazırlanıyor bu.
Niye gizli tutuyor? Vatanın bu- burada vatandaşın da bilgilenmesi lazım değil mi?
Evet. Ne amaç taşır peki bu?
Vatandaş bilmesi lazım. Verdiği vergiyi nereye gittiğini bilmesi lazım.
Hı hı.
Vatandaşın hiçbir şeyden haberi yok. Her şeyi gizliyorlar. E değil mi?
Öyle mi sizce? Neden gizleniyordur peki?
Bence öyle. Vallahi onu bilemem ben. O devletin şeyi.
Peki güveniniz kalmadı mı bu anlamda sizin devleti yönetenlere?
E kalmazdı tabii. Kimin güveni kalmış ki? Kimin güveni kalmış ki benim kalsın? Değil mi?
O güvenen vatandaşlar var.
Değil mi? Hiç yani ne yaptılar?
on sekiz yıldır iktidarlar.
Köprü yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. E vatandaşın soyup soğana çevirdiniz. Her şey vergi.